Merhaba arkadaşlar, Almanca Kolay'a hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Erhan Özdemir. Dersimizin konusu arkadaşlar basit soru kalıpları. Bu basit soru kalıpları içerisinde neyi inceleyeceğiz? Öncelikle arkadaşlar diyelim ki yeni bir ortamdayız. Ne yaparız? Öncelikle kendimizi tanıtırız, değil mi? Ondan sonra karşımızdakinin ismini sorarız. Dilerseniz bu kalıplara bir bakalım. İkinci cümleye bir bakalım öncelikle arkadaşlar. Ich heiße Erhan. Anlaşılacağı üzere benim adım Erhan demiş oluyoruz bu cümlede. Fark ettiyseniz arkadaşlar E ve i'yi ne şekilde telaffuz ettim? I şeklinde telaffuz ettim. Burada matematikten bildiğimiz beta işareti Almanca'da Eszett olarak adlandırılıyor. 2S'nin yerine geçmiş oluyor. Ancak bu şu demek değil. Almanca'da 2S'nin kullanıldığı kelimeler var. Burada mutlaka bunu bu şekilde ifade edeceğim dersek yanılmış oluruz. Belli başlı kelimeleri demek ki bu şekilde yazmış oluyoruz. Burada fark ettiyseniz C ve H'yi nasıl telaffuz ettim? Ich. Demek ki ich, ben. Heiße, güzel Türkçemizi arkadaşlar birebir bunun karşılığı yok. Adlandırılmaktadır gibi çevirebiliriz. Ancak ben ne diyorum kendimi tanıttığımda? Benim adım Erhan dediğimde ich heiße Erhan demiş oluyorum. Peki bunun sorusuna bakacak olursak, senin adın ne diye soracak olursak, bakın burada arkadaşlar wie heißt du? Bakın fark ettiyseniz bu sefer E ve I harfleri yer değiştirmiş. I ve E'yi bu şekilde gördüğümde arkadaşlar i'yi uzatıyorum. E harfini yok sayıyorum. Demek ki I ve E, demek ki bu V şeklinde telaffuz ediliyor. V değil mi? Wie heißt du? Demek ki adın ne diye sorduğumda wie heißt du diye soruyorum. Cevap olarak da ne yapacağım demek ki arkadaşlar? Ich heiße Erhan cevabını vereceğim. Tabii bunu kendimize göre uyarlamış oluyoruz değil mi? Bir diğer form arkadaşlar, senin adın ne diye soracak olursam wie ist dein Name? Evet, wie ist dein Name? Dein Name, senin adın nedir diye sorduğumda demek ki wie ist dein Name diye sormuş oluyorum. Bunun karşılığı neymiş arkadaşlar? Mein Name ist Özdemir. Evet, benim soy ismim Özdemir olduğu için arkadaşlar yeni tanıştığım bir yerde bu bir resmi bir yerse, bir toplantıysa ne yapıyorum? Kendimi soy ismimle tanıtmış oluyorum. Almanca'da mutlaka fark etmişsinizdir yabancı filmlerde, bu diğer Avrupa ülkelerinde de karşımıza çıkabiliyor. Genellikle resmi bir ortamda insanlar soy isimleriyle kendilerini tanıtıyorlar. Dolayısıyla burada da benim adım Özdemir. Dolayısıyla mein Name ist Özdemir. Bu pekala şöyle de olabilirdi. Mein Name ist Erhan. Bu da olabilirdi. Demek ki bunun sorusu neymiş arkadaşlar? Wie ist dein Name? Nedir senin adın? Benim adım Özdemir dediğimde demek ki mein Name ist Özdemir diyebiliyormuşum. Bir diğer soru şekline bakacak olursak wer bist du? Kimsin sen diye sorduğumuzda demek ki wer bist du sorusunu yöneltiyorum değil mi karşımdaki kişiye? Ich bin Erhan. Demek ki ben Erhan'ım derken ne diyecekmişim? Ich bin Erhan. Tabii bunu kendimize göre uyarlıyoruz arkadaşlar. Demek ki üç şekilde ne yapıyor biliyormuşuz arkadaşlar? Karşımızdakinin ismini sorabiliyormuşuz. Demek ki ilki neymiş? Wie heißt du? Adın nedir? Değil mi? Ich heiße Erhan. Benim adım Erhan. Değil mi? Wie heißt du? Ich heiße Erhan. Ya da diğer form Wie ist dein Name? Adın nedir? Değil mi? Wie ist dein Name? Benim adım Özdemir derken mein Name ist Özdemir. Bir diğer forma baktığımızda kimsin sen diye soracak olursak karşımızdakine wer bist du? Demek ki kimsin sen? Wer bist du demekmiş ve bunun karşılığı ben Erhan'ım diyecek olursak demek ki ich bin Erhan. Ich bin Erhan, ben Erhan'ım demiş oluyoruz. Peki yeni tanıştığımız bir ortamda değil mi? Ne yapabiliriz? Kendi ismimizden bahsederken nerede oturduğumuzu, nerede ikamet ettiğimizi de söyleyebiliriz değil mi? Öncelikle cevaba bir bakalım arkadaşlar. Ich wohne in İstanbul. Ich wohne in İstanbul. Evet bakın wohnen ikamet etmek demek arkadaşlar. Fark ettiyseniz arkadaşlar bu cümlede İstanbul'da oturuyorum dediğimizde eylemimizi güzel Türkçe'de ne yapıyoruz arkadaşlar? Eylemimizi sona atıyoruz. Öyle değil mi? Ancak burada ne yapıyormuşuz Almanca'da arkadaşlar? Eylem ikinci pozisyondaymış.
Özneden hemen sonra ne geliyormuş demek ki? Eylemimiz gelmiş oluyor değil mi? İster özne ya da diğer bir öğe hiç fark etmez arkadaşlar. Mutlaka ikinci pozisyonda ne oluyormuş? Çekimlenmiş olarak eylemimiz yerini alıyormuş değil mi? Demek ki ben İstanbul'da ikamet ediyorum diyecek olursam ich wohne in İstanbul ya da işte bu ne olabilirdi? Ankara'da ikamet ediyorum. Ne diyecektim o zaman? Ich wohne in Ankara, İzmir, ich wohne in İzmir gibi ne yapacaktım? Bunu söyleyecektim değil mi? Peki bunun sorusunu sorduğumda ne yapacağım arkadaşlar? Dikkat edin. Wo wohnst du? Wo wohnst du demek ki nerede ikamet ediyorsun? Bakın burada wo ne anlama geliyormuş arkadaşlar? Nerede anlamına geliyormuş. Wohnst du fark ettiyseniz arkadaşlar du nasıl çekimleniyormuş? ST şeklinde, öyle değil mi? Wo wohnst du demek ki sen nerede ikamet ediyorsun diye sorduğumuzda wo wohnst du demiş oluyoruz. Bakın burada da ich için sonlandırıcı ne olmuş arkadaşlar? E ile sonlanmış değil mi? Dolayısıyla ich wohne in İstanbul demiş oluyoruz. Tabii arkadaşlar daha işin başında olduğumuz için bu ilerleyen konularda hangi eylem nasıl çekimleniyor, hangi kişilere göre nasıl çekimleniyor, nasıl adlandırılıyor, bunların hepsini ama hepsini görüyor olacağız arkadaşlar. Ancak bu dersimizde sadece du ve ich'e sadece dar anlamda yani bir başlangıç seviyesinde olduğumuzdan dolayı bu şekilde görüyoruz. Diğer kişileri zaten görüyor olacağız. Dilerseniz arkadaşlar bu cümleleri doğru telaffuzlarıyla tekrarlayalım. Hazırsanız başlıyorum. Wie heißt du? Wie heißt du? Ich heiße Erhan. Ich heiße Erhan. Wie ist dein Name? Wie ist dein Name? Mein Name ist Özdemir. Mein Name ist Özdemir. Wer bist du? Wer bist du? Ich bin Erhan. Ich bin Erhan. Wo wohnst du? Wo wohnst du? Ich wohne in Istanbul. Ich wohne in Istanbul.
Peki arkadaşlar daha başka ne sorabiliriz? Nerede yaşadığını, değil mi, karşımızdakini, nereden geldiğini gibi soruları da yöneltebiliriz. Dilerseniz ilk soru cümlesine bir bakalım. Wo lebst du? Evet. Wo lebst du? Wo az önce gördük arkadaşlar. Neydi? Nerede demekti. Leben bu da yaşamak demek arkadaşlar. Wo lebst du? Nerede yaşıyorsun? Evet. Diyelim ki evet, Türkiye'de yaşıyoruz. Dolayısıyla ne diyeceğim? Ich lebe in der Türkei. Burada arkadaşlar ich lebe in der Türkei, fark ettiyseniz Türkiye'nin başında bir artikel var. Neden? Bunu ayrıntılı bir şekilde arkadaşlar görüyor olacağız. Şimdi yapmamız gereken bunu yapısal olarak incelememiz. Çünkü ondan sonra öyle bir irdeleyeceğiz ki bunu, artikellerin nereden geldiğini, ne şekilde dönüştüğünü, bunların hepsini ama hepsini görüyor olacağız. Dolayısıyla bu ilk dersimizde yapmamız gereken arkadaşlar bunu yapısal olarak görmemiz. Şimdi ich lebe in der Türkei, Türkiye'de yaşıyorum anlamına gelmiş oluyor. Fark ettiyseniz arkadaşlar ich için leben, bakın sonuna e gelmiş. Du için de ne oluyormuş demek ki arkadaşlar? Du lebst, değil mi? Demek ki nerede yaşıyorsun diye sorduğumda wo lebst du? Nerede yaşıyorsun? Ben yaşıyorum. Ich lebe nerede? In der Türkei. Demek ki ben Türkiye'de yaşıyorum derken ich lebe in der Türkei demem gerekiyor. Peki nereden geliyorsun? Güzel Türkçe'de ne deriz? Memleketin neresi? Nereden geliyorsun değil mi? Bu sefer ne diyeceğim arkadaşlar Almanca'da? Woher? Demek ki woher nereden anlamına geliyor. Kommen, kommen de gelmek demek arkadaşlar. Dolayısıyla sen nereden geliyorsun sorusu neymiş? Woher kommst du sorusuymuş Almanca'da. Demek ki nereden geliyorsun derken woher kommst du sorusunu soruyormuşum. Ben Türkiye'den geliyorum diyecek olursam ich komme aus der Türkei diyecekmişim. Bakın az önce söylemiş olduğum gibi arkadaşlar fiilimize baktığımızda ich komme, bakın az önce ne oldu? Ich lebe, demek ki işlerde ne oluyormuş? Kelimenin, daha doğrusu fiilin sonuna e geliyormuş. Du için ne oluyormuş arkadaşlar? Az önce ne dedik? Du lebst, değil mi? Burada da demek ki du kommst şeklinde. Demek ki nereden geliyorsun diye soracak olursam woher kommst du sorusunu Sorusunu soruyorum. Ben Türkiye'den geliyorum derken ne diyecekmişim? Ich komme aus der Türkei. Arkadaşlar, Almanca güzel Türkçe gibi olmayan bir dil. Dolayısıyla güzel Türkçemiz nasıl? Sondan eklemeli. Ancak Almanca sondan eklemeli değil. Dolayısıyla burada Türkiye'den derken ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Aus. Demek ki buradaki aus arkadaşlar den dan anlamına gelmiş oluyor. Bakın az önce Türkiye'de derken ne dedik? In dedik. Dolayısıyla in orada, Türkiye'de anlamını içeriyor değil mi? Ancak burada aus Türkiye'den anlamına gelmiş oluyor. Demek ki ben Türkiye'den geliyorum dediğimde ne diyecekmişim? Ich komme aus der Türkei. Ben tabi burada şöyle de diyebilirdim. Ben İzmir'den geliyorum. Bu sefer ne olacaktı? Ich komme aus İzmir diyecektim. Buradaki artikeli yok sayacaktım arkadaşlar. Dediğim gibi bunların ayrıntılarını sonraki derslerimizde çok çok daha analiz ederek görüyor olacağız. Sonraki soruya baktığımızda arkadaşlar, sonraki soru diyor ki bugün günlerden hangi gün? Bugün günlerden ne diye sorduğumda demek ki welcher Tag ist heute? Evet, welcher Tag, Tag arkadaşlar gün demek. Hangi gün? Welcher Tag demek ki hangi gün, welcher Tag demekmiş. Heute bu da bugün demek arkadaşlar. Fark ettiyseniz E ve U harflerini aynı anda gördüğümde ben Almanca'da oy diye söylemiş oluyorum. Demek ki E, U'yu nasıl adlandıracakmışım, nasıl telaffuz edecekmişim? Oy diye. Dolayısıyla bu kelime bugün anlamına geliyor ve heute diye telaffuz ediliyor. Heute bugün demek arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi diyecek olursak demek ki heute ist Samstag. Bugün günlerden cumartesi demek ki heute ist Samstag. Soru olarak birçok soru geliyor gibi hissediyorum ben şu an arkadaşlar. Peki pazartesi ne demek, salı ne demek diye eminim ki soruyorsunuzdur. Bunları sonraki derslerimizde çok çok ayrıntılı şekilde zaten görüyor olacağız arkadaşlar. Şimdilik cumartesiyi görmüş olalım. Cumartesi arkadaşlar Samstag demek. Demek ki bugün günlerden cumartesi derken heute ist Samstag diye söylüyorum. Bunun sorusu neymiş demek ki? Welcher Tag ist heute? Bugün günlerden ne? Bugün hangi gün değil mi? Welcher Tag ist heute? Heute ist Samstag. Bugün günlerden cumartesi. Evet ve son sorumuza gelelim arkadaşlar.
Ne sorabiliriz başka? Bir ortamdayız, ilk defa tanışıyoruz değil mi insanlarla? Kaç yaşındasın diye sorabiliriz pekala, değil mi? Ne diyeceğiz o zaman? Wie alt bist du? Evet, wie alt bist du? Kaç yaşındasın anlamına geliyor arkadaşlar. Wie alt bist du? Evet, tabii burada yaşları söyleyebilmemiz için ne gerekiyor? Neyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar? Sayıları görmemiz gerekiyor. Bir sonraki dersimizde zaten sayıları görüyor olacağız. Ancak şimdilik bir görmüş olalım. 20 Almanca'da arkadaşlar zwanzig. Zwanzig demek ki 20 demekmiş arkadaşlar. Ben 20 yaşındayım diyecek olursam demek ki ich bin 20 Jahre alt dediğimde demek ki ben 20 yaşındayım demiş oluyorum. Ich bin 20 Jahre alt. Sorusuna baktığımızda tekrar wie alt bist du? Bakın az önce ne demiştik arkadaşlar? I ve E'yi bu şekilde gördüğümde ne yapıyormuşum? İ'yi uzatıyormuşum. Öyle değil mi? Demek ki wie alt bist du? Kaç yaşındasın sorusunun karşılığıymış Almanca'da. Ben 20 yaşındayım derken demek ki ne diyecekmişim? Ich bin 20 Jahre alt diyecekmişim. Dilerseniz bu öğrenmiş olduklarımızı şöyle bir üzerinden bir geçelim. Ardından telaffuzunu yapalım. Wo lebst du? Demek ki neymiş arkadaşlar? Wo lebst du? Leben, yaşamak. Nerede yaşıyorsun? Wo lebst du? Değil mi? Türkiye'de yaşıyorum dediğimizde ich lebe in der Türkei. Demek ki ben Türkiye'de yaşıyorum derken ich lebe in der Türkei diyecekmişim. Sonraki soruya bakalım. Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Demek ki nereden geliyorsun derken woher kommst du sorusunu yöneltmem gerekiyormuş. Türkiye'den geliyorum derken ich komme aus der Türkei. Türkiye'den geliyorum anlamına geliyor. Söz gelimi ben Trabzon'dan geliyorum deseydim ne olurdu bu? Ich komme aus Trabzon olurdu. Değil mi? Ich komme aus Trabzon, Trabzon'dan geliyorum demiş olurdum. Sonraki soruya bakalım arkadaşlar. Welcher Tag ist heute? Heute, bugün. Bugün günlerden ne? Hangi gün? Değil mi? Welcher Tag ist heute? Demek ki welcher Tag hangi gün anlamına geliyor arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi dediğimizde heute ist Samstag. Demek ki heute bugün demekmiş. Bugün cumartesi. Dolayısıyla heute ist Samstag.
Wie alt bist du? Wie alt bist du? Yaşın kaç, değil mi? Kaç yaşındasın demek ki wie alt bist du sorusu imiş. Peki ben 20 yaşındayım dediğimde ne diyecekmişim? Ich bin 20 Jahre alt. Az önce söylemiş olduğum gibi sayıları bir sonraki dersimizde görüyor olacağız. Dolayısıyla orada gerçek yaşımızı, eğer 20 yaşında değilsek gerçek yaşımızı söylemeyi sağlayacağız, değil mi? Söylemiş olacağız. Dilerseniz bu görmüş olduklarımızı arkadaşlar şimdi de doğru telaffuzuyla tekrarlayalım. Wo lebst du? Wo lebst du? Ich lebe in der Türkei. Ich lebe in der Türkei. Woher kommst du? Woher kommst du? Ich komme aus der Türkei. Ich komme aus der Türkei. Welcher Tag ist heute? Welcher Tag ist heute? Heute ist Samstag. Heute ist Samstag. Wie alt bist du? Wie alt bist du? Ich bin 20 Jahre alt. Ich bin 20 Jahre alt. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bu dersimizde basit soru kalıplarını öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Tschüss.